Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine PS2 USB üzerinden nasıl oynanır videomuzun devamını getireceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda, yani birinci bölümde ekranda görmüş olduğunuz Open PS2 Loader programı, şöyle yeniden başlatayım. Gördüğünüz Open PS2 Loader programını birinci bölümde nasıl yüklendiğini göstermiştim size. Yani boot dosyasını yüklemiştik hafıza kartımıza. Bu programın açılışta çalışması için arkadaşlar bu ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Onun için de şu şekilde göstereyim. Yani joystick'imden üçgen ve yuvarlak tuşlarına ikisine aynı anda basıyoruz. Reset atacağız ve bu iki tuşu aynı anda basılı tutacağız arkadaşlar. Eğer ki işlemi doğru yaparsak, aynı anda yaparsak bize boot menüsü açılacak. Yalnız şu uyarıyı şiddetle yapıyorum arkadaşlar. Yani eğer ki çipiniz korsan bir çipse, yani burada bu işlemi yaparken boot menüsünü açarken çipinizin yanma ihtimali var. Ondan dolayı sorumluluk tamamen size aittir. Eğer ki çipinize güvenmiyorsanız, yani şu şekilde reset atayım hatta. Gördüğünüz gibi benim çipim Matrix bir çipe sahip arkadaşlar. Matrix'in de korsanlarının olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı yani bu işlem biraz sıkıntılı. Bu menüyü açarken çipinizin yanma ihtimali var. Bundan dolayı sorumluluk tamamen size aittir arkadaşlar. Evet, şu an reset attım ve üçgen ve yuvarlak tuşlarına basarak gördüğünüz gibi boot menüsünü açtım arkadaşlar. Çarpı seçeneğine basıp buradaki seçeneklerin hepsini değiştirebilirsiniz. Yani X tuşuna basarak bizim için önemli olan şuradaki boot mod yazan arkadaşlar. Bunu dev 1 yapacaksınız. Dev 1 demek yani bizim cihazımızın birinci hafıza kartı oluyor. Yani şuradaki değil de buradaki birinci hafıza kartı oluyor. Diğer ayarları da aynen burada gördüğünüz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim cihazım NTSC olduğu için en üstte NTSC seçeneği var arkadaşlar. Sizinki PAL olabilir. Yani o çok önemli değil ama diğer ayarları mümkün mertebe aynı şekilde yapmaya çalışın. Bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar Start'a basıp kaydediyorsunuz. En altta gördüğünüz gibi Press Start to Save Setting diyor. Ayarları kaydetmek için Start'a basın diyor. Ben zaten kayıtlı olduğu için direkt reset atıyorum arkadaşlar. Bu işlemi doğru yaptıysanız arkadaşlar yüklemiş olduğumuz OpenPS2 Loader programı şu an ekranda gördüğünüz gibi açılması lazım.
Gördüğünüz gibi Start'a bastığınız zaman ayarlar menüsü geliyor arkadaşlar. Buradan ayarların nasıl yapılacağını da bir sonraki videomda göstereceğim sizlere. Yuvarlığa bastığınızda tekrar oyun menüsü geliyor. Sağ tuşa bastığınızda program menüsü geliyor arkadaşlar. Burada PlayStation 1 oyunlarını yükleyebiliyorsunuz. Size birinci videomda, birinci bölümde anlatmış olduğum Ulan Chef CD'si. Buraya ben bunu flash diskime, hard diskime yükledim arkadaşlar. Yani benim ihtiyacım olduğu zaman buradan çarpıya basaraktan bunu direkt çalıştırabiliyorum. Buradan kopyala yapıştır istediğim dosyayı istediğim bölüme kopyala yapıştır yaparaktan kopyalayabiliyorum. MC0 benim hafıza kartım. CDFS yazan CD-ROM. HDD zaten bu yeni nesil kasalarda hard disk yok arkadaşlar. Yani USB'den harici hard disk bağlayabiliyorsunuz. MAS da USB flash diskiniz oluyor yani. Host internet için bu MISC'i de bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunları çok da önemli değil zaten. Bizim ihtiyacımız olan MC0 ile MAS oluyor arkadaşlar. Eğer ki CD'niz varsa CD'nin içeriğini de buradan görebilirsiniz. Eski kasalarda, ilk çıkan kasalarda hard disk olduğu için, hard disk takılabildiği için onlara hard diskin içeriğini de buradan görebiliyorsunuz. Hatta benim bu yapmış olduğum işlemi yani OpenPS2 Loader programını hard diske de direkt yükleyebilirsiniz. Boot klasörünü hard diske atarsınız arkadaşlar. Boot menüsünden de o zaman hard diski seçmeniz lazım. Yani boot moddan oradan hard diski seçerseniz açılışta hard diskin içerisindeki boot klasöründeki programla başlayacak arkadaşlar. O şekilde ayarlama yapıyorsunuz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Hoşçakalın.